Yüzük ve serçe parmağını şu şekilde büküyor ve üzerine baş parmağını kilitliyorsun. Aynen bir kılıç sapına benzeyen bu pozisyona eski Çin geleneğinde kılıç parmak duruşu deniyormuş. Vücudundaki muazzam enerjiyi çıkartabilen, onlar çi enerjisi deniyor. Bununla şifa verebilen bir insan mısın? Bunu öğreneceğim. Şimdi bu iki parmağında içindeki enerjiyle alakalı ışının çıktığını hayal ediyorsun. Yine Çinliler bu ışına bıçak diyorlar. Şimdi bu enerjiye ne kadar sahip olduğunu anlamak için bu ışını sol elini açarak avucuna doğru tutuyor. İstersen gözlerini kapayarak avucunu delip geçtiğini anlamak için elini yaklaştırıyorsun. Ve bu hareketi ileri geri şekilde çıkan ışını düşünerek avucunda tekrarlıyorsun. Bu baskıya devam etmek heyecanlanmana ve garip hissetmene, elinde karıncalanmaya, ısınmaya ki bende öyle oldu, sebep olabilir. Bunda hiçbir sorun yok. Bu iyi bir şey. Hisleri daha duyarlı insanlar avuçlarının bir şekilde bu ışından etkilendiğinin farkına varıyorlarmış. Yani bu enerjini çıkartabildiğin ve hissedebildiğine dair iyi bir ipucuymuş. Onların çi dediği bu şeyi yönlendirebilmenin bazı şifacılar vardır. İnsanların kafasına dokunur ve onları baş ağrıları alır ya da bir şekilde şifa verirler. Bu şekilde şifa özelliği varmış. Ağrıyan yerlerine bu ışını çıkartabildiğini düşünerek ışını tutma, içindeki gücü görebilme ve ne derece şifacı olduğunu anlaman açısından önemli bir göstergeymiş. Deneyenler için yorumlarda bekliyorum. Ne hissettiniz?